Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okuldan kaçacağız arkadaşlar. Okuldan kaçış videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar. Hocam maşallah. Her yer kuru fasulye. Geliyor ya. Maşallah. Bu sizin için uğraşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar lütfen. Sizin için uğraşmaya çalışıyorum. Lütfen. Şöyle çıkıp çıkıp nasıl çıkacağım? Ha, tamam dur. Heh. Oldu, tamam arkadaşlar. Kaç kaç. Oh çok rahat. Evet arkadaşlar, Roblox'u yorumlara yazın. Bu oyunu oynadıktan sonra, bu oyunu bitirdikten sonra hangi parkur oyununu oynayayım siz yorumlara belirtin ve yazın. Sizin için oynayayım ve video çekeyim. Hocam hocam yok. Arkadaşlar biliyorum. Biliyorum öğretmen Allah. Ay çok kötü ezdi beni ya.
Koş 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 koş. Allah, geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor geliyor. Tıkla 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 tıkla. Tamam, aldık aldık aldık, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, geliyor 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 geliyor, hadi hadi hadi. Oh. Ne oldu hoca efendi, gelemedim mi? Ne oldu? Hehe. Bu okuldan çabuk ayrılmamız lazım ve yardım çağırmamız lazım arkadaşlar. Bu öğretmen delirmiş. Allah Allah. Çok hızlıydı. Allah. Ha? Ha? Allah, çok hızlı çok hızlı. Ben düştüm ya. Ah be, düştüm. <laughs> Ya. Niye böyle ya? Allah, çok hızlı. Allah. Gene öldüm. Allah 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 Allah. Allah.